Tekrar hayırlı iftarlar değerli dinleyiciler, seyirciler. Bugünkü kavramımız Kur'an-ı Kerim'in temel kavramlarından birisi olan tevhid ve tevhid inancı. Öncelikle tevhidi nasıl anlamalıyız? Kur'an-ı Kerim'deki sıralamasıyla bakarsak en başta ilahi tevhid gelir. Yani yaratıcının birliği. İkinci olarak yaratılanların birliğini düşünmemiz gerekir. Çünkü tek bir yaratıcının meydana getirdiği bu koca evrenin bir düzen içinde olduğunu anlamamız gerekir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de eğer iki ilah olsaydı her şey darmadağın olurdu şeklinde bir ayeti kerime vardır. Üçüncüsü halkın tevhidi, yani insanların birliği. Birçok kültürde insanlar şu veya bu şekilde derilerinin, bulundukları coğrafyanın, cinsiyetleri veya başka şekillerde sınıflandırılmıştır. Sonra hulki tevhid diyoruz, ahlaki birlik. Yani insan çok çeşitli duyguları, düşünceleri, arzuları vardır. Bunları tek bir hedefe odaklanmak, temel insani değerleri gerçekleştirmeye odaklanmak Kur'an-ı Kerim'in bize getirdiği en önemli öğütlerden birisidir. Bir başkasına biz bedi tevhid diyoruz. Yani hayatı ve evreni, bütün bu doğadaki varlıkları bir bütünlük içinde görmek, onların güzelliğini ve faydasını, iyiliğini, takdir duygusunu bizde uyandırmaya çalışır. Bir başkasına biz manevi tevhid diyoruz. Yani insanlığın varoluşundan itibaren temel inançların, değerlerin aynı kaldığına, dinin yani başından itibaren İslam olduğuna dair bir inancı bize sürekli hatırlatır. En sonunda kevni tevhid diyoruz. Bu da yaşamın ve çevrenin tek bir bütünlük içinde görülmesi. Yani bir tarafta cansız varlıklar, ağaçlar, diğer hayvanlar vesaire deyip insanı ondan tamamen bağımsız düşünmek çok yanlış bir şeydir. Bu manada biz yaratılmış değil, yani kainatın değil sadece yaşamın birliği olarak düşünmemiz lazım. Nitekim tevhid-i ilahi, yani Allah'ın birlenmesi sadece soyut bir Allah'ın varlığını kabul etmek değil, aynı zamanda dünyadaki bu işte bütün var olanların onun eseri olduğunu kabul etmek, toplum hayatını doğru ve adalet içinde sürdürebilmenin de bir teminatıdır. Çünkü en sonunda Allah'ın bizi mutlak bir hesaba çekeceğini kabul etmek, davranışlarımızı ve kararlarımızda daha ölçülü hareket etmeyi gerektirir.
İhlas suresinde bu nedenle bu ilahi tevhid özellikle vurgulanmıştır. Çünkü başka inançlarda ya Tanrı'yı doğuran bir varlık ya da doğmuş bir varlık gibi algılayan inanç şekilleri vardır. O yüzden bunu reddeden en önemli surelerden birisidir İhlas suresi. Allah'ı kainatın, tabiatın, içtimai hayatın, toplumsal hayatın, ahlaki düzenin teminatı olarak idrak edebilmek için en başta şart onu sonsuz, sınırsız, mutlak güç ve bilgi sahibi olarak eşsiz, benzersiz ve hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir varlık olarak görmek lazım. İnananlar için tek kabul etmeleri gereken iki şeyden birisi onun merhametinin sonsuz olduğu ve onun aynı zamanda bizi yargılayıcı olduğunu kabul etmek. Yani bu yargılayıcılığı sorumluluğumuzu yerine getirmek için, merhametli olduğu da yaptıklarımızdan pişman olma veya kendimizi yenilemek, yeni bir başlangıç yapabilmek için ona karşı bir sorumluluğumuzu hatırlayarak tövbe edip doğruya dönmek, hakikate yönelmeyi gerektirir. Bunun zıttıyla niteleyebilecek varlığı, çokluğu, eksikliği dolayısıyla bizim tasavvurumuzda bizim ona hükmedeceğimiz bir şey haline getirmek Tanrı'yı insanlığın kaybınadır. Bazıları Tanrı'yı bilgi konusu yaparak veya onun hayatımıza karışmasını istemediklerinde hayatımıza başka karışan değerlere, insanlara vesaire kapı aralıyor demektir. Yani bizden hiçbir şey istemeyen, sevgisinin sonucu olarak bizi yaratan Allah'a karşı sorumluluk ve onun gözetiminde davranmakla başka insanların hakimiyetine, başka kavramların hakimiyetine girmeyi Kur'an-ı Kerim nefsini veya şeytanı Rab edinmek, onu öğretici kılmak şeklinde görür ki ilahi tevhidle kastettiğimiz şey işte tam da bu kendimizi yokluğa götüren, zarara, kötülüğe götüren duygu ve düşüncelerden arındırmak için daima ona yönelmek, ondan yardım ve merhamet istemek, ona yönelmek bakımından Allah'ın birliğini kabul etmek inancı Kur'an-ı Kerim'in bize gösterdiği en önemli rehberliklerden birisidir. Bu anlamda yaratıcının birliği doğal olarak yaratılanların da aynı kaynaktan geldiğini kabul etmeyi gerektirir. İşte bunun sonucu olarak da alemde bir düzensizlik, karmaşa ve kaosun olmadığını, bizim vazifemizin de burada böyle bir şey çıktığında biz fesada, yani dağılmaya, kaosa, düzensizliğe vesile, vasıta olmamamız lazım. Tam tersine ıslahla görevli olduğumuzu bilmemiz gerekir. O yüzden de zaten ezanda bizi sürekli salaha ve felaha davet bu nedenledir. Salah yani bu dünyada barış, huzur ve esenlik içinde yaşamak.
Bunun sonucu olarak da ahirette felaha ermek daveti işte Kur'an'ın bu anlayışından çıkarılmıştır. Hepimize böyle bir felah ve salah dileğiyle tekrar hoşça kalın diyorum.